Öncelikle herkese merhabalar arkadaşlar. Programlama Dersleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü yapacağımız örneğimizde hem kalın yazıyla hem de ince yazıyla nasıl aynı anda cümle yazılır bunu anlatacağım arkadaşlar. İsterseniz aşama aşama örneğimize başlayalım arkadaşlar. İlk örneğimize biraz daha kısa olacak arkadaşlar. Biraz basit örnekler yapmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki haftalarda da benzer örnekleri yapacağız arkadaşlar. İlk paragrafımı giriyorum arkadaşlar. İlk paragraf cümlemi. Arkadaşlar etiketleri tanımlarken mesela P etiketini tanımladığınızda bunu kapatmazsanız paragrafınız tasarladığınız herhangi sitenizde ya da herhangi bir blogunuzda görünmeyecektir. Ya da herhangi bir çalışmanızda görünmeyecektir. Etiketleri tanımladığınızda slash işaretiyle kapatmayı unutmayın arkadaşlar. Örneğin, bir örneğinizin düzgün çalışmasını istiyorsanız. Burada bold tanımladım arkadaşlar. Bold yazdığım cümlem kalın yazı olacak. Diğeri zaten ince yazılı bir cümle olacak arkadaşlar. Örneğimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi kaydedeceğiz. Arkadaşlar kaydederken Hypertext Markup Language file yani nokta H T M L uzantısını kullanıyorsunuz. Kaydedeceğiniz isimde dediğim gibi arkadaşlar tek karakter kullanmayın kesinlikle, yoksa örneğiniz düzgün bir şekilde çalışmayacaktır, hata verecektir. Kaydediyoruz arkadaşlar örneğimizi gördüğünüz gibi. Google Chrome'dan çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi ikinci cümlem kalın yazıyla yani bold oldu. Birinci cümlem normal yazıyla yani ince yazıyla oldu. Bugünkü örneğimiz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler diliyorum.